Evet sayın abilerim ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Beko kombi E05 veriyor. Bunun muadilini yani benzerini Arçelik'te Baymak'ta çektik. Onu da zaman içerisinde yani videonun akışı içerisinde kartları ekleyeceğim. Merak edenler de oradan bakabilir. Bu problemimizi çözeceğiz. Videoya geçiyoruz. Hızlıca abone olun. Hoş geldiniz. Evet, laf fazla uzatmıyoruz. Biliyorsunuz benim çenem düşük maalesef. Laf fazla uzatmıyoruz. Yaklaş abi şöyle bir. Şimdi bak, cihazda E05 var. Resetliyorum. Reset aldı. Ekran gözüküyor değil mi abi?
Evet.
22 derece yazıyor ve şu an PT konumunda. Yani şu an aslında bir aksilik yok. Ateşlemesini engelleyecek. Fakat bir süre sonra siz duymuyorsunuz ama ben duyuyorum. İçeride böyle tıkır tıkır ince ince sesler geliyor. Ama kimse yok. Yaz günü canı sıkılmış. Öyle ki canı sıkılmış yani. <laughs> Bekliyoruz. Şöyle yapacağım. Yok olmaz. <laughs> Zamanı tutturamıyorum ama. Düştü. Şu an E05'e düştü.
Evet. Düştü yine.
Kapağı bir kaldıralım. Nedir, ne değildir? E05'in açıklaması nedir? Çözümü nedir? Maliyeti nedir? Her birini anlatacağız. Her zaman olduğu gibi. Ha şunu da, şu kamu spotunu şuralara bir yere ekleyelim kamu spotunu. Onu söyleyeyim. Kendi başınıza size zahmet uğraşmayın. Şimdi oradan izliyorsun. Hakkındır. Şöyle bir düşünce de geliyor. Ulan bu gözlüklü yaptıysa ben de yaparım diyorsun. Yine hakkındır ama yapamam. Uğraşma. Kendine yazık etme. Sana zahmet. Hızlıca bir kapı açayım, geliyorum.
Ben
Evet, kapağımızı açtık. Öncelikle şunu söyleyeyim. Beko, Arçelik bunlar yok. Böyle bir kombi markası katiyen yok aslında. Bunların her biri Baymak'tan devşirmedir. Bilginiz olsun. Yani Baymak'ın da bu model kombisi var. Beko'nun da Arçelik'in de. Şey gibi. Doblolar var ya, Citroen, Peugeot, bunlar hepsi aynı. Bunlar da herkese aynıdır. Aslında bu bir Baymak'tır. Onu öncelikle belirteyim. Yani cihazınız güzel. İş görür bir cihazınız var. E05 arızası da şudur. Ya ben çalışacağım ama çalışmak için yani alev odasında yanma meydana geldiği zaman oluşan karbondioksit mi monoksit mi artık neyse onu dışarı atamadığımı zannediyorum. O yüzden çalışmıyorum. Aslında budur. Bunun da temel problemi şu. Biraz yaklaşsana.
Tabii.
Fan çalışıp dışarı hava atması lazım. Fakat fan çalışacak. Fan buna emir verecek. Bu da diyecek ki aşağıya biz pis havayı dışarı atabiliriz ve artık ateşleyebilirsin. Fakat burada bak tekrar resetliyorum. Bak resetledim.
Bu tarafa yaklaştıralım. Bak herhangi bir hareket, donanım vesaire herhangi bir şey yok. Bu çalışacak ki bunun çalışıp çalışmadığını anlayacağız. Bu çalışacak ki buradan yukarıya bir volt, bir hareketlenme, bir ayaklanma olup olmadığını anlayacağız.
Hı.
Bak herhangi bir şekilde bir aksiyon, reaksiyon yok. Bu arıza tak diye bulmayı da sizlere göstermek istemiyorum. Çünkü gerçekten kendi başınıza uğraşıyorsunuz. Bu da çok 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 hoş bir şey değil.
Tabii.
Çünkü işçinin hakkı işçiye. Ha siz düzgün bir esnaf bulmanız lazım. Orası çok uzun hikaye. E05 verdi. Şimdi bak kapatıyorum. 2 saniye sonra buradayım. Arıza tespit halinde sizlerle görüşeceğim. Bak o ara arızayı çözdüm aslında. Karttan fana, anakarttan fana bir elektrik çıkışı, bir voltaj çıkışı olmadığını tespit ettik. Bu durumda ne yapılır? Ya anakartın sıfır alınır, sıfırın takılır ki günümüzün maliyetinde çok çok fazla. Ya da tamirine gidilir. Ben genelde Allah var tamirine yönelmeyi düşünüyorum. Anakartı şimdi sökeceğim. En azından gözle de olsa hep beraber bir bakalım. Belki görebiliriz. Bir umuttur yaşamak yani. Hemen şunu sökeyim. Hızlıca geliyorum. Evet, anakartı söktük. Muhtemelen bu tarafta değil, bu tarafta şu parçalardan birini, hatta bak şu biraz siyahlaşmış. Belki de bu parça arızalı. Bunu tam tabii ki göremiyorum. Çok inceliyorum da. Ya ben anlamıyorum ya. Çok oralı değilim gerçekten. İşçinin hakkı işçi ya. Bunu bir tamir ettireyim.
Evet.
Şipşak geliyorum.
Tamam.
Hatta şöyle yapayım bak. Evet geldim. Kartı aldım. Hızlıca geldim. Paketlerini, jiletlerini hazırlandı. Şimdi bunu beraber hızlıca değiştireceğiz. Beraber de test edeceğiz. Her videoda olduğu gibi şıkır şıkır. Şunu kapatayım arkadan.
Kapat abi. Işığı açayım mı?
Muhtemelen ışığın gözükmüyor. Değişir mi?
Ha, daha iyi oldu.
Değişti mi? Yorumlara düştü. Değiştiyse.
<laughs>
Şimdi takalım.
Tamam.
Evet, kartımızı taktık. Hep birlikte test edelim. Daha inancınız olsun, şarteli marteli açmadım. Seviyorlar. Seviyorlar.
Aranıyoruz.
Bismillah dedim, açtım şöyle.
Cihaz bak E05'te ilk arızada bırakmıştık.
Yakından gösteriyor.
Arızada kalmış. Şimdi bak tekrar resetledim. Resetleyemedim. Resetledim. Şimdi izliyoruz. Bak. Fanımız döndü. Prostatımız çekti ve içeride ateş meydana geldi.
Ateşleme başladı. Evet ustacığım.
Geri gitti ama. Niye gitti ama?
Ah, nazar değdi.
Nazar değdi.
Geldi.
Ateşleme başarılı. Yani bu kombimizdeki arıza, şunu şöyle kapatayım. Yani bu cihazımızdaki arıza aslında anakarttı. Samet Usta anakart değil de başka ne olabilir?
Evet.
Fan olabilir, prosesat olabilir. Hatta ve hatta çakmaklara kadar yolu var. Ama bu arıza anakart çıktı. Bir ikincisi çok soruyorsunuz. Ya işte Samet Usta işte bu niye bozuldu? Öncelikle kol yapısı. Onları söylemem gerekiyor. Bozulacak.
Evet.
Muhtemelen üreticinin de hani biçmiş olduğu bir ömür var. Geri döngü muhabbeti işte ıvır zıvır. Hani fazla voltajdan zannetmiyorum. Çok zor. Ama olabilir mi? Olabilir. Onun dışında dediğim gibi kol yapısı var. Üretirken bile onu planlayıp üretiyorlar. Yani artık ben öyle düşünüyorum. Yoksa isteseler ömürlükte yapabilirler diye düşünüyorum.
Tabii.
Arıza dert tasa buydu. Şu anda 2024 Mayıs'tayız. Kurbana bir 15-20 gün var. 3 aşağı 5 yukarı yerinize bölgenize göre değişir. 2000 ile 2700-2800 arasında fiyat olur. Ha dediğim gibi sen çok çok lüks bir semtten izliyorsundur. Sana 5000'dir. Sen doğunun bir ucundan izliyorsundur. Belki de sana 2000 liradır. Ama hani ben ortalama bir fiyat söyleyeyim. Yine de siz bilin. Açıklama kısmına ve aynen şöyle.
Çayı demledim. Afiyet olsun.
Çok severim. Olur beni çağırırsanız.
Afiyet olsun.
Hayır, olur beni çağırırsanız.
Afiyet olsun Kumral Teknik.
<laughs> Çayı bekliyorum. İletişime dair her bir şeyi bıraktım. Oradan bana ulaşabilir. Derdinize tasanıza çözüm alabiliriz. Hizmet bölgeleri Avcılar, Hızlı söylüyorum ya şey yani. <laughs> Avcılar, Esenyurt, Beylikdüzü, Büyükçekmece. Allah'a emanetsiniz.